Arkadaşlar, Günoşko. Bahçede sabah yogası yaptım. Hava güneşli ve birazcık esintiliydi. Çok güzeldi. Sonra güneş gelmeye başlayınca birazcık sıcak oldu ama olsundu. Bugün izinliyim. Bugünü beraber geçirelim diye düşündüm. Geçen gün marketten şöyle bir şey aldım seksen kuruşa. Bir bakayım. Güzel olay. Dışı çikolata kaplı. Ortadaki şey de böyle. Aa, oha! Ortadaki dolgusu Ruffles, şey, sade Ruffles ve şeyli. Fıstık ezmesi. Oha, inanılmaz iyi bir kombinasyon. Bayağı beğendim şu an. Şaşırtıyorsun beni Amerika. Fujifilm'in kullan at kamerasını aldım. Çok iyi değil mi? Filmleri nasıl bastığımızı bilmiyorum asla bu arada. Ama böyle minnoş bir kamera çıkırt diye çekiyorsun. Hiç daha çekmedim. yirmi yedi film ve bunu olduğu gibi böyle kullanıyorsun. yirmi yedi film bittiği zaman kırıyorsun. İçindeki filmi bastırıyorsun. yirmi yedi film sonra içindeki filmi nasıl bastıracağımızı göreceğiz. Buna kaç dolar verdim ya? on yedi dolar mı? yirmi dolar mı? O, o civarda bir şey verdim. Bence anı biriktirmek için güzel. Gerçi yine dediğim gibi kırıp plastiği kullanmak, yani plastiği kenara atmak bence gayet kötü bir şey. Geri dönüşüm için. Ama mesela geri şey olmayanı, bunun gerçekten Fujifilm kamerası olup filmli olanı çok daha pahalıydı. Arkadaşlar mikrodalgada şunu yapıyorum. Bunu aslında Türkiye'deki Knorr'un sosları var ya, kremalı mantarlı falan. Onu zannedip almıştım. Meğersem içinde sosu ve makarnası varmış. Türkiye'deki kadar güzel değil çünkü buradaki şeyler farklı oluyor yani böyle içindeki aroması tıpatıp aynısı olsa bile aroması farklı oluyor. Ki bu zaten e, aynen kremalı mantarlı fettuccine diye geçiyor. Ama Türkiye'dekinden değil maalesef. Yine de bence tadı güzel. Bunu seviyorum ben. E, o sırada size muhabbet edeceğiz. Size yaşadığım başka zorluklardan bahsedeceğim tabii ki. Bu arada bugün güne başladım ama daha başlamadım. Ev haliyle duruyorum. Markete falan gideceğim de tipimi düzelteceğim. Zaten hava inanılmaz sıcak. Muhtemelen marketten geldikten sonra duş falan almam gerekip sonrasında part iki bir e, hazırlanış gerçekleştireceğim. Çünkü akşam dışarı çıkacağım bugün. Cesaretli adımlar atıyoruz. E, İki ayı doldurmadan yapmak istediğim bazı şeyler vardı ve iki ayı doldurmama çok az kaldı. on yedisinde ikinci ayım olmuş olacak. Buraya, Amerika'ya adım atalı. O yüzden ikinci ayım olmadan bazı yapmak istediğim şeyler var. Bence iyi gidiyorum. Ben kendime gurur duyuyorum şu anda yaşadığım şeylere karşı gösterdiğim, ee, ne denir? Gösterdiğim tepkiler ve e, sırtımın dik duruşu falan bence okeyim. Neyse, olaylardan çok fazla bahsetmeyeceğim. Sadece bir olaydan bahsedeceğim. Burada beni et-, zaten geçen videomda bayağı yaşadığım sıkıntılardan bahsetmiştim. Şimdi yaşadığım diğer sıkıntılardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, e, nasıl söylesem, Amerika'da dedikodu yediden yetmişe inanılmaz derecede kültürel bir şeymiş. Yani gerçekten dedikodu yapıyorlarmış. Ve ben bunu bilmiyorum. Maalesef bunu kötü bir yolla öğrendim. Benim hakkımda dedikodular, dedikodu yapıyorlarmış meğersem. Tüm işteki arkadaşlarım. Herkes. Ve ben bu insanlarla, ki bu işteki kişilerden birisiyle zaten ev arkadaşıydım. Yani kız benim yüzüme gülüp resmen arkamdan konuşmuş. Kelimenin tam anlamıyla. Ve ben bunu bir ay sonra öğreniyorum. Ben zaten bir şeyler olduğunun farkındaydım ve kıza hiçbir şekilde güvenmiyordum. Ama inanılmaz derecede öfkeden köpürdüm. Kanım kaynadı böyle. Fokur fokur kanım kaynadı sinirden. Sonucunda ne mi yapacağım? Hayır, hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü ben bu insanların seviyesine düşmeyeceğim arkadaşlar. Demek istiyorum ki yani Amerika'ya geliyorsun. Herkesin gelmek istediği yer, ben de dahil olmak üzere. Ha, gelip de Amerika'ya sanır mıydın ki Amerika'ya geleceksin ve senin hakkında dedikodu yapacaklar? Şaka mı bu? Bu kadar boş musunuz gerçekten? Bu durum beni inanılmaz derecede üzdü. Çünkü yani üzen şey ya, benim hakkımda ne konuşurlarsa konuşsunlar. Hayatımda o kadar başka hiçbir şey yok ki beni konuşuyor. Aferin sana. Aa, neyse, bu durum inanılmaz derecede canımı sıktı ve ben bu insanlar için şöyle düşünüyordum. Ya işte başta biz böyle çok güzel dışarı falan çıkıyorduk. Bu insanların evine gidiyordum ben, eğleniyorduk, oyunlar oynuyorduk, vakit geçiriyorduk falan. Sonrasında muhtemelen benim hakkımda dedikodu yapmaya başladıkları dönemde böyle inanılmaz derecede herkes benden uzaklaşmaya başladı. Ben diyorum Allah Allah falan ve resmen dışlandım yani. Ee, bu bana gösterdi ki iyi ki böyle bir şey olmuş. Bu bana gösterdi ki bu insanlar hiçbir şekilde düş... Hmm, bu insanlara hiçbir şekilde güvenmemem lazım ve benim tamamen başka bir arkadaş ortamına girmem lazım. Çünkü ben bu insanlarla hani hem beraber çalışıyoruz hem evinde yaşadığım kızı ayırıyorum, onunla iyi anlaşmıyorum gibi. Hani ben işteki başka insanlarla, yaşıtım olan insanlarla arkadaş olmaya çalışıyordum. Ama arkadaş olmaya çalışmayı bırakacağım. Çünkü buna değmez bence. Çok saçma değil mi ya? Hani oturup da kameraya konuşunca sanki dünyanın çok saçma bir problemini Çok büyütmüşüm gibi hissediyorum ama inanın gerçekten dün inanılmaz derecede sinir krizi geçirdim. Şeye sinir krizi geçirdim yani insanların bu kadar boş olması maalesef. Çünkü buraya gelince zannediyorsun ki hani böyle inanılmaz kültürlü falan olacaklar. Yani böyle konuştuğun konular, ettiğin muhabbetler hani böyle inanılmaz derecede ufkunu genişletecek, I Q seviyen yükselecek falan zannediyorsun. Maalesef öyle değilmiş. Bence Avrupa öyle ama şu an benim tecrübelediğim şeyler, etrafımda olan insanlara göre Amerika'nın çok fazla öyle olduğunu düşünmüyorum. Hala Amerika'yı seviyorum, burada olduğum için mutluyum. Onların hepsini bir kenara atıyoruz. Burada sadece yaşadığım zorluklardan bahsediyorum ve bu muhtemelen daha yeni geldiğim için olan şeyler. Bundan sonra yani ben düzgün bir arkadaş ortamı bulduğumda, işte kendime temelli bir ev bulduğumda vesaire, yani temel sorunları çözdüğüm zaman geriye hiçbir sorun kalmayacak yani. Beraber son günümüzmüş gibi hayatımızı yaşayacağız. Çünkü her günümüzü bence öyle yaşamalıyız. Bu benim yıllardır yapmaya çalıştığım, e, bir şey. Bu insanlarla arkadaş olmaya çalışıyordum ve bu insanlar benim arkamdan konuşuyorlarmış. Hani bu şekilde arkadaşlık kuracağıma hiç kurmayayım, yalnız olayım, çok daha iyi bence. Böyle bir kafaya girdim. Ben inanılmaz derecede bu kafa yapısını mantıklı buluyorum. Ee, o yüzden de bugün dışarıya beraber çıkacağız. Dışarı derken zaten markete cart curt oralara kendim gidiyorum. Sıkıntı yok. Akşam gidip bir yerlere oturmak istiyorum. Belki belki otelle alakası olmayan bir arkadaşım var. O gelebilir. Burada yeni arkadaşım. Birkaç kere hatta böyle sahilde piknik falan filan yaptık. Çok minnoş birisi kendisi. Ee, belki belki o gelebilir. O gelmese bile birine bağlı kalmadan akşam dışarı çıkacağım. Herhangi bir şey gösterir miyim bilmiyorum. Şu an sadece size günümden bahsediyorum. Akıştayız yani. Neyi çekeyim, neyi çekmeyeyim diye düşünmüyorum. Şu an benim arkadaşım olsaydınız eğer ve burada oturuyor olsaydınız size aynen böyle konuşurdum. O yüzden de sizlerle şu an böyle konuşuyorum. Merhaba. Mama getirdim sana. Şu tırtıla bakın. Uf, çok çirkin. Market alışverişimizi yaptık. Çok güzel şeyler aldım. Bu sefer de yine beş poşet falan şey aldım ve kasada dedim ki kendi kendime, Allah'ım dedim kesin yüz dolar falan tutacak dedim, geri zekalı İpek dedim. Niye bu kadar çok şey satın alıyorsun dedim. İçinde yiyecek falan da var ama e, almasam da olur dediğim ama dayanamayıp aldığım şeyler de var. Bu yüzden biraz kendimi kötü hissettim. Sonra kasada adam kırk dolar deyince oh be dedim. Allah'tan yüz dolar falan tutmadı. Neler aldık? Ne zamandır şu şeylerden denemek istiyordum. Mikrodalgada yapılan patlamış mısırlardan. Ben patlamış mısır inanılmaz derecede seven biriyim ve Türkiye'deki e, paketli patlamış mısırların tadı bence hiç güzel değil. O yüzden mikrodalgada yapılmalık aldım. Deneyeceğiz beraber. Geçen videoda yediğim şey vardı ya, patates püresi. Ondan aldım. Ondan bir sürü.
Bir sürü aldım. Çünkü işten geldiğim zaman e, işte gece böyle on ikide falan bazen aç oluyorum. Bir tane bundan yiyip yattığım zaman güzel oluyor. Sonra bir tane böyle chicken pot pie diye bir şey aldım. Bunların böyle bir tane e, deneyeceğiz beraber. Bu bir tart diye geçiyor ama tuzlu tart. Böyle bir şey aldım. Bunun için çok heyecanlıyım. Bu böyle pille çalışan ve duvara e, şu deseni veren bir şey. Bir ışık. Bunu deneyeceğiz. Hatta birazdan deneyelim diyeceğim ama çok aydınlık ya. Geçen sefer tabaklardan hep bir tane bir tane almıştım. Bu sefer o tabak serisi biterse, hani başka renkli bir şey gelirse daha çirkin olur belki diye devamından aldım. Umarım kırmamışımdır. Ay bunu aldım. Çok tatlı. Üzerinde şey kaktüsler var ve can't touch this diyor. Oh my god. Bunu da keşke dedim bunu almasaydım ama o zaman bu kadar çeşit yoktu. Yeni şeyler getirmişler. Yani tipi aynı olduğu için bence bu ikisi gider diye düşünüyorum. Böyle bir kase aldım. Bir de o tabağın aynısından aldım. İki tane olsun diye. Bu kadar tabak takımı yeter bence bu arada bana. Daha fazla bir şey almama gerek yok. Kendime iki bin yirmi üç ajandası aldım. Türkiye'deyken böyle küçük bir ajanda arıyordum ve çok pahalılardı. İnanılmaz saçma derecede pahalılardı. Sonra bunu aldım işte. Böyle bir yemek aldım. Chicken fried rice. Genelde ben fried rice sevmiyorum. Çok böyle lapa olmuş pilav ve içinde sebzeler falan oluyor. Yine de şans vermek istedim. Çünkü böyle deneye deneye beğendiğim şeyleri bulup sonra burada gördüğünüz gibi sürekli onları yiyorum. Yapacak başka bir şey yok. Buzdolabına yapıştırmalık hem takvim hem de aslında takvim için değil de şu not kağıtları için aldım. Böyle şılak diye yapıştıracağız. Ve bu not kağıtlarını şey için kullanacağım. Market alışverişi yazmak için, evdeki eksikleri yazmak için falan. Sonra bunun olmadığına çok eminim ama bir ara insanlar sabunla böyle kaşlarını şey yapıyorlardı. Tarıyorlardı falan. İnanılmaz derecede meşhurdu. Bence bu onun replikası. O sabunun markasını asla hatırlamıyorum ama metal bir kutudaydı galiba. Ya da bilmiyorum, yanlış hatırlıyor da olabilirim. Transparan sabun diye geçiyor. Kaş şeyim bittiği zaman, kaş, likit kaş e, sabitleyicim bittiği zaman bunu deneyeceğim. Sırf onun için aldım. İşe yaramasa bile sabunu kullanırım diye düşündüm. Türkiye'den burun spreyi almayı unutmuştum. Yani olur da kullanırım. Görmüşken aldım açıkçası. Böyle bir duş perdesi aldım. Burada biliyorsunuz şey var. Transparan bir duş perdesi var. Bunu şu an buraya takacak mıyım emin değilim. Transparanı okeyim. Çünkü benim için camlı duşakabin vibe'ı veriyor. Ee, bunu hani yedek olarak falan aldım. Geçen sefer bu arada sadece o olduğu için onu almıştım. Eğer böyle desenli bir şey görseydim desenli bir şey alırdım ama ya çok karanlık oluyor duşun içi. Bence transparan olması daha iyi. Rolon aldım. Burada maalesef bizim şu sıvı rolonlar var ya, onlardan yok, bulamadım. Bu biraz beni üzüyor açıkçası. Son dibinde kalan sonunu kullanıyorum şu an.
Umarım güzel bir rölonsundur, bilmiyorum. Ama kendime kuru meyve aldım. Burada kendim için en iyi yaptığım şey meyve yemek. İşte bence güzel. Ben genel olarak kupa seven biriyim zaten, o yüzden. Devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz benim kedim var. Annem bakıyor şu an Türkiye'de ve kedimi ne zaman göreceğimi bilmememe rağmen kedime oyuncak aldım. Çünkü geceleri kedim aklıma geliyor ve ağlıyorum özlediğim için. O yüzden aldım yani. Çünkü bir daha bunları bulabilecek miyim bilmiyorum. <laughs> İnanılmaz tatlı böyle bir şey. Görse bayılır. Bir de böyle bunu yere, yere yapıştırıyorsunuz ya da bir yere yapıştırıyorsunuz. Böyle <laughs> oynuyor. Bence çok tatlı. Kasiyer adam da diyor ki belli ki kedi, çünkü bir sürü kedi maması aldım. Dedi ki belli ki kediniz var. Ben de dedim ki ya benim kedim... <laughs> Tüm hayat hikayemi insanlara anlatmam peki. Ya benim kedim var ama kedim Türkiye'de. Oyuncakları kedime aldım hediye olarak. Bunları da sokak kedilerine aldım falan diye anlattım. Adam sadece baktı bana. <laughs> Kafayı yediğimi falan düşünüyor. Neyse, bu az önce gördüğünüz kedişlere mama aldım. Her gün onları besliyorum. Son olarak da bu telefon şeyini aldım. Telefon aparatı. Bundan bende Ikea'nın e, tahta olanı vardı ve her yerde kullanıyorum. Çünkü ben telefonumla hazırlanırken Netflix'ten bir şey izliyorum, müzik dinliyorum, bir şeyler çekiyorum, telefonu işte sabitleyip falan filan. Ama o tahta olan ağırdı ve valizim de gerçekten ağırdı. Dedim ki yani onsuz yaşayabilirim falan. Yaşayamıyormuşum. İnanılmaz derecede eksikliğini hissettim. Çünkü gece yatarken falan ben yatakta Netflix izleyerek uyuyorum arkadaşlar. Hani televizyon izleyerek uyuyan tayfa var ya, o benim. O tayfadan biri benim. Ee, sonra bunu görünce aldım. Nasıl olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Beraber göreceğiz. Ay durun, diğer telefonumla deneyeyim. Böyle. Bence güzel, ne diyorsunuz? Yani düşebilir tabii ki. Çok da kaliteli değil ama. Kimin umrunda? Dayanamadım ve astım. Ve kullanmayacağım demiştim ama çok tatlı oldu, baksanıza. Buradan göstereceğim. Tatlı değil mi? Dışarı çıkılıyor. İnanılmaz güzel bir makyaj yaptım ama göremiyorsunuz. Siyah eyeliner ve kenarına e, lila birazcık far sürdüm. Şu gözlerimin içine de far sürdüm. Lila renk. Bence çok güzel oldu. Bence bugün iyiyiz arkadaşlar. Ha, ne dersiniz? Yapıyoruz bu işi. O zaman bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.